Kapon TV'den İstanbul Altılısı'na hızlı giriş Altılının ilk ayında yarışın hızlı gitmesi şansını hayli hayli yüksek gördüğüm 7 numaralı subutayı kuralı kuralı geçemez diyorum. Altılının ikinci anda bana göre yemken bir koşu yapacağını düşündüm. Dokuz numaralı şimşek izini kuralı kuralı geçemez diyorum. Altılının üçüncü bir numaralı kuyun Zeynep, iki numaralı anadolu 5 beş numaralı fıraşna ve aman aman dikkat dediğim altı numaralı şaynik göl yazıp Altının üçüncü andan sıyrılacağız. Altının dördüncü bir numaralı dalış şahini beş numaralı katsu, yedi numaralı vaz ve sekiz numaralı bonu yazıp altının dördüncü yanı geçeceğiz. Altının beşinci bir iki dört beş altı yazıp çayımızı kahvemizi neyimiz var neyimiz geçeceğiz. Altının son yanında bana göre dokuz numaralı şimşek izine konuştuklarım aynı şekilde iki numaralı azamat içinde geçerli diyorum. Kuralı kuralı geçemez diyorum. Nalkapon TV'den herkese bol şans.